Şimdi çocuklar ağzınıza birer yudum su alıyorsunuz. Ve birbirinizin yüzünü görmeden komik surat yapıyorsunuz. Bunu kaldırdığımda ilk kim gülerse kaybediyor, tamam mı?
Tamam.
Hadi birer yudum su alın.
Anne biz ağzımıza tükürürsek bana gelmeyecek mi?
Bir şey olmaz. Yaklaş. Yaklaş. Yaklaş.
İlk ben çıkıyordum.
Liva kaybetti. Tamam, hadi kızlar siz kalkın. Toprak çekil.
Şuraya oturayım.
Hira kal orada. Eylül kalk sen de.
Yerde sular var.
Eylül kalk. Siz de kendi bardaklarınızdan birer yudum su alın. Ağzınızda tutun.
Ben de, ben de o su alayım.
Tutun ağzınızda. Eylül tutamıyor ağzında. Tut ağzından kızım. Birbirinize yaklaşın. Kapatıyorum arayı. Yaklaşır mısın anneciğim? Evet, hadi bir komik surat yapın. <laughs> Daha görmeden. Hadi bir yudum daha al.
Bir al.
Evet, sen de al. Hadi yaklaşın.
İlk sen tükürüyor.